Günaydın arkadaşlar. Bugün size kabağın çiçeğiyle açılış yapmak istedik. Ya süs kabağı ya lif kabağı. Vallahi o kadar iyi bilmiyorum. Yani ektim ama çünkü şey tohumlar hep böyle kağıt içerisinde. Arkadaşlardan, eşten dosttan aldığım tohumdu bunlar. Ata tohumuydu. Ee, o yüzden e, çok iyi bilemedim. Yani daha biz, ben yeni çiftçiyim bir de. Yeni tarımla uğraşıyorum. O yüzden bu kabağın bilen arkadaş varsa bana yorum yaparsa çok sevinirim. Şimdi ben bugün sabahleyin kalktık. Hayvanlarımıza baktık. Keçimize, koyunumuza, oğlaklarımıza. <clears throat> Sabah sabah sesim biraz az çıktı herhalde. Tavuklarımıza yemlerini, sularını verdik. Biraz o şeyler gezdi hayvanlar. Şimdi bahçemize geçtik. Sabah altıydı uyandığımız. Şimdi saat yedi, yedi buçuk filandır. Ee, normalde ben e, biberlere, domateslere hep şerbet yapıp dökmüştüm. Eşim onun yetersiz geldiğini söyledi. Biraz biraz böyle birer kürek e, gübre vermemi istedi. Yanmış koyun gübrem vardı. Onu şimdi vermek istedim. Verirken de bir yandan da sulansın istedim ki gübre yakmasın. Beraber sizle verelim. Hadi bakalım. Şöyle arkadaşlar. Karanfil çiçeğime de atayım. Karanfil değildi, neydi? Kadife. Aman be, bir türlü beceremedim diyeceğim şimdi. Şöyle. Şöyle azar azar. Evet arkadaşlar, biber düşmüş artık. Çok güzel. İnşallah güzel biberler alırız. Evet arkadaşlar, bahçemiz şu şekilde. Domatesler, biberler, patlıcan ve kabak. Ha, biraz fazla oldu ama Allah'ın bereketini verir inşallah. Eşle dostla yemeği nasip eder. Biraz ilk defa böyle fazla ektim. Domateslerim e, bir kez çapaladım, gübreledim. Dedim ya, sıvı gübreyle gübreledim. E, sonra domateslerimi yatırdım bir kısmını.
Ee, onlara da bugün katı, yani koyun gübresi verdik ve sulamasını açacağız. Biberler de iki kez çapalandı. Şöyle. Biberlerde biber düşmüş, çiçekleri var. Domateslerin de çiçekleri var. Kabaklar gördüğünüz gibi çiçek açtı. Sadece bizim şurada salatalığımız beş altı tane. Salatalık biraz az ekmişim. Ama şu tohumhaneme yine ben salatalık ektim. Çıkar çıkmaz hemen boş kalan yerleri doldururum. O da en azından e, turşu zamanına denk gelir. Olsun, o da yeter. Baksana kendi kendine çıkan karpuz var salatalığın yanında. Biber var. Faruk Bey duramamış, yine aralara biber falan ekmiş. Biz yokken. Bak biber, biber, biber. Diyorum. Neden kuruduğuna bakalım bir de. Böcek möcek var mı? Çiçeği de güzel çünkü. Bunda bir şey olmuş. Zannedersem su gelmemiştir. Hemen şimdi ona su verirken kontrol edelim. Şöyle patlıcanlarımız çiçek açmış. Patlıcanların yapraklarını böyle bir böcek var ya, o yiyordu. Bakın çiçeğine. Hemen ben kendi bildiğim şu Arap sabunlu şeyi yaptım. Çiçeğimiz şöyle patlıcan oluyor. Çok güzel bir zevk arkadaşlar bu ya. Çoğu arkadaşlar, beni tanıyanlar diyorlar ki ya toprakla falan ne uğraşıyorsun? Eli kalem tutan adam bunlarla mı uğraşır? Evet, bu çok büyük bir zevk. Tabii ki alırım. beş yüz liraya bir puzzle alıp da saatlerce yapsam bu benim için çok bir boş bir zaman gibi geliyor. Ama topraktan verim almak, üretmek, artık yaş elliye geldikten sonra insan farklı şeylere yöneliyor. Yani evde örgü örmek, tamam kışın örgü örüyoruz. Başka bir bayan ne yapabilir, çalışmayan bir bayan? E, imkanım da var, böyle bir çiftliğim de var. Neden faydalanmayayım? Benim için çok güzel. Kim ne derse desin. Ben mutlu muyum? Ben buna bakarım arkadaşlar.
Böğürtleni ve ahududusu olan arkadaşlar, ben buna önce bir odun külü verdim. Sonra yaptığım Arap sabunlu o ilaçtan verdim. Ama böyle küllü gibi küllü gibi. Bakın şöyle. Elimde çamur oldu. Bu bilen arkadaş varsa ne olursun bana bir yardımcı olsun. Kurumaya da başlıyorlar bakın. Benim böğürtlenlerime, ahududularıma nazar oldu. Şimdi topluyor, topluyorum. Derin dondurucuya atıyorum Müzeyyen Hanım. Sonra bunu dondurmayla ikram ediyor. Harika oluyor arkadaşlar. Kesmek de istemiyorum. Ne olursunuz. Bana bir yardımcı olun. Bunlar da böğürtlen. Çok var maşallah. Bak daha yeni çiçekten çıkıyorlar. İki ağaçta böğürtlen var. Evet, bunlar asmalar arkadaşlar. Asmaları bu sene ektik maşallah. Kendim diğer asmamdan çeliklemiştim ben bunları. Bir tane mi iki tane mi ne dışarıdan aldım. Hep aküzüm asma yaprağından. Yaprakları güzel ince. İnşallah seneye daha güzel olur. Bu sene daha bebek asmalar. Bunu da getir. Bu da bir değişik cins ahududu. Bu biraz geç oldu. Zorlandı olurken. Şunlar benim kabak, kabak lifim. Bakın şöyle kabak lifi olacak bunlar İnşallah. Olursa tabii. Ben sürekli böyle sabah gezerim. Bir yerlerinde bir şey var mı bakarım hep. Bunlar, bu da bebek asma. Bu kabak lifi biraz zor çıkacak ama hayırlısı. Bunlara bugün su getirelim. Bunlar da asma. Şu da yine ah böğürtlen. Bu da biraz zorlandı büyürken. Bunlar da meyve ağaçlarım benim. Baştan sona kadar bu kenarda da hep çam var demiştim. Arkadaşlar şuraya da nohut ektik. Bakalım bir nohutlara.
Çok güzel, çok güzel. Çok güzel. Öylesine atıvermiştim bak. Çocukların yemelik nohutu çıkar. Bamyaların dün otunu aldım. Diplerinde ikişer üçer atmışım. Onları çıkarttım. Gübresini verdim, suladım. Bamyaların işi bitti arkadaşlar. Burası tüm fasulye. Bu fasulye yedi buçuk lira. Ee, buna da gübre atacağım öğleden sonra. Gayet güzel fasulyemde. Yan tarafında kabak var. Kabakta da yedi sekiz tane kabak. Diğerleri çıkmamış. Ona da tohumhaneden yine kabak atacağız bunlara da. Fidelerine. Ama yalnız şöyle fasulyemde şöyle sararmalar oldu arkadaşlar. Bilen arkadaş varsa yapraklarında. Fasulyeyi öğleden sonra şey yapayım. Bir daha çapalayayım, gübre atayım, sulayayım. Şöyle. Evet arkadaşlar, işlerimizi bitirdik. Saat şu anda sekiz. Yani altıda uyandık. Bütün işlerimiz bittik. Güneş hiçbir şekilde elimizi yüzümüzü maruz bırakmadık. Allah'a şükür bahçe işlerimiz bitti. Şimdi yorgunluk kahvemizi yaptık. Bahçemizin keyfini çıkararaktan kahvaltıya kadar kahve keyfi yapıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi saat on, bizim sabah kahvaltı zamanımız. Babamız olmadığı zaman böyle tabakta kahvaltıyı seviyoruz. Hem az tüketmiş oluyoruz hem de bize pratik oluyor. Babamız da yola gitti. Şoförlerimizden bir tanesi çıktığı için onun yerine joker şoför olaraktan babamız yola gitti. Bu hafta öyle geçti. Hayırlısıyla sağ salim dönsün inşallah. Biz de sabah kahvaltımızı yapıyoruz. Ondan sonra günlük işlerimiz olursa işte her kadının olduğu gibi ev işi, ye- yemeğimiz de var bizim bugünlük. Onları halledeceğiz. Yatacağız, dinleneceğiz. Bugünümüz böyle geçecek arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Ben çiçeklerimi e, ilkbahara girerken böyle bir aktarma yapmamıştım. Biliyorsunuz Ümre'ye gittiğim zaman hepsi öyle kalmıştı. Saksıları almıştım ama yapamamıştım. Şimdi fırsat bulmuşken yapayım istedim. Onları da size şöyle çekeyim dedim. Aynı saksıya Aynı saksıda şöyle üç renk istemiştim. Şöyle yaptık, bakalım inşallah olur, tutar. Oradan çıkarıp buraya taktık gerçi. Tutmaması için bir sebep yok ama. Şimdi şöyle bir dizayn yapacağım. Ondan sonra size tekrar göstereceğim. Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bir, e, bir önceki videomda göstermiştim. Küçük küçük saksılar vardı. Kış olunca onları kaldırması zor oluyor. Saklaması zor oluyor. Taşıması zor oluyor. Bir de havalar çok sıcak. E, böyle e, küçük saksı olduğu için hemen susuyorlar ve hemen pörsüyor çiçekler. O yüzden böyle büyük saksılarım vardı. Böyle geçirdim. En azından çoluk çocuk da şurada aralardan geçmesin diyerekten buraya koydum. Sizlerin farklı bir önerisi varsa tabii ki uygulayabilirim. Şöyle suyu da şöyle tutuyorum. Şurada görmüş olduğunuz e, çuvalda da bu nem verici şeyler var ya, taşlar. Onlardan var. Ama onları biz şu anda kaldıramıyoruz. Faruk Bey gelince e, yol aparatı alacakmışız. E, onun içerisine koyup dizayn edeceğiz. O şimdilik orada duruyor. Şöyle çamı da suluyorum bu arada. Hem de konuşuyorum hem su sesi de sizlere belki ilham olur. Bana çok ilham olur su sesi. İnanılmaz bayılırım su sesine. Çiçeklerimi şöyle yaptım. Büyük büyük saksılarım vardı. Yani şimdi çam diksem olmayacak. Çam zaten her yerim çam. Ee, şöyle küpelim vardı. Geçen sene de küpelim çok güzeldi. Bu sene pek küpelimden verim alamadım. İnşallah iyi olacaklar. Şöyle biraz güneşte olsun istedim. Buraya koydum. Bakalım inşallah sizin de güzel fikirlerinizi açığız arkadaşlar. Şimdi şöyle ileride diğer küçük saksıları uygulayacağım yer var. Orayı da göstereceğim sizlere. Merhaba arkadaşlar. Çiçeklerimizi oraya aktarmıştık. Geri kalanını da buraya böyle bir köşe yaptık. Buraya aktardık. Çünkü bu çiçekler aşırı derecede güneşi istemiyor. Biraz güneş, biraz gölgeyi seviyorlar. Bu köşede biraz sonra mesela gölgeye geçer artık. Yani saat on gibi falan gölgeye geçiyor. ona kadar aldığı güneş de burada yeterlidir. Çiçeklerimizi bu şekilde koyduk. İnşallah beğenmişsinizdir.